Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere su olmayan bölgelerde domates nasıl yetiştirilir o konu hakkında bilgi paylaşmak istiyorum. Şu an görmüş olduğunuz domatesler kendi bahçemizde üretmiş olduğumuz ada tohumundan yetiştirmiş olduğumuz domateslerdir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Su olmadan domates yetiştirmek tamamen mümkün değildir. Çünkü domates bitkisi yüzde doksana yakın sudan oluşur ve gelişimi için düzenli suya ihtiyaç duyuyor. Ama değerli arkadaşlar, çok az suyla domates yetiştirme kuraklığa dayanıklı yetiştiricilik yöntemleri mevcuttur. Şimdi sizlere onları anlatacağım. Anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Suyu az kullanarak domates yetiştirme yöntemleri. Değerli arkadaşlar, birinci madde derin köklendirme. Fideler dikildikten sonra az ama derin sulama yapılır. Bu sayede kökler yüzeyde kalmaz, aşağıya doğru iner ve yeraltı neminden faydalanır. İkincisi malç kullanımı. Domateslerin dip kısmına saman, kuru ot, talaş veya siyah örtü yani malç naylonu serilirse toprak nemini uzun süre korur. Buharlaşma yüzde elliye kadar azaltır. Bakın tıpkı bizim kullandığımız gibi arkadaşlar. Bakın bu malç naylonu taban örtümüz. Bakın şu şekilde hemen gösterelim. Bakın burası yaş ama bakın taban örtüsündeki toprak resmen kül olmuş. üç değerli arkadaşlar, toprak seçimi. Organik maddece zengin humuslu toprak suyu daha uzun süre tutar. Kumlu toprak hızlı kurur, kirli toprak ise suyu daha iyi saklar. dört. Yağmur suyu depolama. Fide dikiminde çukur açılır ve yağmur suyunu toplanması sağlanır. Çukurdan yavaş yavaş köke su iner. beş. Kuraklığa dayanıklı çeşit seçimi. Yerli köy domatesi veya kuraklığa dayanıklı hibrit çeşitler daha az suyla yetişebilir. altı. Gölgeleme. Aşırı güneş altında toprak daha hızlı kurur. Basit bir gölgelik, örneğin tül, ağ ile hem sıcaklık hem buharlaşma azaltılabilir. yedi. Sulama azaltma tekniği dry farming arkadaşlar. Özellikle Akdeniz ülkelerinde uygulanır. Fideler bir defa can suyu alır, sonrasında sulama çok azaltılır. Bitki kökleri derine inerek doğal yeraltı nemini kullanır. Meyveler daha küçük ama daha yoğun aromalı olur. Özellikle değerli arkadaşlar, yol kenarlarında bazen domates tohumlarından çıkmış domatesler görürsünüz. O eğer ki domateslerden tatma imkanınız olduysa onların tadının ve aromasının ne kadar güzel, ne kadar etkili olduğunu görürsünüz. Yani bir nevi bu dry farming yönteminin benzer sistemidir.
Özetle değerli arkadaşlar, domates susuz yaşayamaz ama az suyla yetiştirilebilir. Bunun için en etkili yöntem malçlama, derin köklendirme ve doğru çeşit seçimidir. Bunlara dikkat ederseniz kesinlikle az suyla suyun olmadığı bölgelerde domates yetiştirmesi yapabilirsiniz. Şimdi birkaç tane iri domatesimizi sizlere gösterelim. Bakın büyüklükler arkadaşlar. Ve şu dipte de bakın şöyle gösterebilirsek, bakın sarı domateslerimiz de olgunlaşmaya başladı. Burada bunlar da onların küçük halleri, yavaş yavaş irileşip büyüyecekler. Şurada da bir tane çeri domatesimiz var arkadaşlar. Bunların tadı ve aroması çok iyi. Bu konu hakkında sizlere aktarabileceğim temel bilgiler bunlardı. Bir sonraki tarımsal içerikli ve faydalı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı bereketli bir sezon diliyorum tüm üreticilerimize.